Bunlar olgunlaşacak değil mi zamanla?
Evet, olgunlaşacak. Ee, Ekim sonu, Kasım başları gibi. Bizim dağlarımızda, bağlarımızda e, geyicek ağacı dediğimiz bir ağaç vardı. Bazı yerlerde buna at elması, geyik elması olarak da e, adlandırılan, e, isim verilen bir ağaç. Bu yabani bir, bir tür meyve ağacı. Yaprakları meyveye benzemiyor. Daha küçük bir çınar ağacı yaprağına benziyor ama e, meyvenin kendisi daha minyatür bir golden elmasına benzetebiliriz. Ve bu ağaç e, bu memlekete, bizim köylerimizde yaygın olarak ticari anlamda elma tarımı, elma bahçeciliği gelmeden önce kış döneminde tüketilen önemli bir meyveydi. Ve özellikle kıtlık zamanlarında e, giyeceğin, giyecek dediğimiz e, meyvenin dövülüp, kurutulup daha sonra buğdayla karıştırılarak insanların ekmek ihtiyacını karşılamakta da büyük bir katkısı olmuştur. Bir şiir yazdım giyecekle ilgili. Daha sonra bir başka şiir yazdım. Yine giyecekle ilgili, Giyeceğin Sitemi adıyla. Bunu Medya Ermenek'te yayınlattım. Köyün WhatsApp grubunda yayınladım. Daha sonra e, bu konuyla ilgili iki üç yıl önce Karaman, Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nde e, Karaman Araştırmaları Sempozyum, Karaman Sempozyumu vardı. Orada bir bildiri sundum. Dünyadaki ve Türkiye'deki bu yiyecek, biyolojik çeşitlilik e, ve e, bunun yeniden canlandırılmasıyla ilgili neler yapılabilir ve bunun önemi e, konusunda bu Karaman Araştırmaları e, kitabında bu da yayınlandı. E daha sonra buna bir adım atmak gerektiğini düşündüm. Yani buna üzülmek, evet anlamı olan bir şey ama bunun için bir şey yapmıyorsanız bunun da çok fazla bir değeri yoktur. O çerçevede e, dağda bir bizim arazilerde tarama yaptım. Hala bu giyecek ağaçlarının yüzde doksan dokuzu kaybolmuş olmakla birlikte kendisini koruyabilen, yeniden bu topraklardan vazgeçmemek için hala direnen bazı giyecek fidanlarının çalıların arasında e, varlığını sürdürdüğünü gördüm. O nedenle de köyden iki tane arkadaşımızı, genç arkadaşımızla konuştum. Yevmiyelerinizi ben vereceğim, bu ağaçların, fidanların bakımını yaparım diye. Önce bu Kütükardı denen bir mevkide e, iki kişi iki gün gittiler. Yaklaşık yüze yakın fidanı tespit ettik. Bir, bazıları biraz daha büyük, bazıları çok küçük. Bunların alt dalları kesildi, çevreleri e, Büyümelerine engel olan diğer e, bitkiler temizlenerek veya çalı çapak gibi şeyler temizlenerek bu e, fidanların ağaç olma e, yolunda önü açılmış oldu. Daha sonra şu anda da içinde bulunduğumuz arazi, şu çam ormanlarının içinde de iki yıl arka arkaya iki kişi benzer işlemi yaptılar. Ee, yani sekiz on gün iki yıl e, burada çalıştılar. Benzer e, işlemi buradaki fidanlar için de yaptılar. Şu anda binin üzerinde e, yaklaşık olarak giyecek fidanını bakımını yaptırdık ve bunların e, önümüzdeki yıllarda yetişkin ağaç olma yolunda e, büyümelerini bekliyoruz. Bazıları e, bu süreçte işte bu fidanlardan birisi şu, henüz meyve vermemiş e, olan fidanlardan birisi, gördüğünüz gibi alt dallarındaki ağacın büyümesini yavaşlatan e, yan dallar kesilmiş. Bu artık güzel bir fidan şeklinde önümüzdeki yıllarda bu e, büyüyecek. Yine orada yolun kenarında bir başka fidan var. E, o biraz daha büyük. Onun başında şu, buradan e, giyecek meyvelerini görebiliyoruz.